Avrupa'yı e, saran enerji e, krizi, birazdan buna e, değineceğiz ama onun öncesinde Fransa'nın Azerbaycan, Ermenistan işte bir barış süreci oluşturulmaya çalışılıyor, istikrar sağlanmaya çalışılıyor. Üstelik arabuluculuğu da e, var e, Fransa'nın, en azından olmak istiyor. Ama bunun tam tersi adımlarının örnekleri de sonu gelmiyor. E, İkinci Azerbaycan Savaşı'nda tüm çıplaklığıyla bu tarafsız kalamama hali Fransa'nın zaten gözler önüne serildi. Azerbaycan'ın zaferinden ve adaleti sağlamasından iki yıl sonra Fransa hala aynı tutumu sürdürüyor. Ancak artık müzakere masasında arabulucu olarak yeri yok, öyle anlaşılıyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Macron'a dur dedi.
Fransız müesses nizamının Azerbaycan karşıtı tutumu ikinci Karabağ Savaşı sırasında ve hemen sonrasında tüm çıplaklığıyla gözler önüne serildi. Azerbaycan otuz yıldır işgal edilen topraklarını kurtarmak için haklı mücadele yürütürken Fransa'da saldırgan taraf olarak gösterildi. Tek suçlu, hatta savaşı başlatan taraf Fransa'nın gözünde Azerbaycan'dı. Ermenistan'ın yıllarca süren işgal politikası, sivil hedef ayrımı gözetmeyen saldırganlıkları hakkında tek bir eleştiri bile yoktu. Muharebelerin cereyan ettiği toprakların Azerbaycan'a ait olduğunu kasıtlı olarak görmezden gelen Fransız politikacılar, Azerbaycan'ı kınayıp savaş suçu işlemekle itham edecek kadar ileri gitti.
Présenter une stratégie énergétique pour notre pays.
Ve Fransa Senatosu Kasım iki bin yirmide skandal bir karar aldı. Azerbaycan topraklarında oluşturulan sözde Karabağ Cumhuriyeti'ni bağımsız devlet olarak tanıdı. Fransa Dışişleri Bakanlığı bu kararı tanımıyoruz dese de gizli niyet açıkça ortadaydı.
Monsieur Jacob.
Fransa'daki bu tutumun arkasında sadece Ermeni diasporasının etkisi yok. Çünkü bazı Fransız politikacılar için ikinci Karabağ Savaşı Ermenistan-Azerbaycan muharebesinden ibaret değildi. Bu aynı zamanda İslam ve Hristiyanlık arasındaki çatışmanın iz düşümüydü. Merkez sağ görüşlü Cumhuriyet Partisi'nin Genel Sekreter Yardımcısı Valérie Boyer on dokuz Ekim iki bin yirmide itiraf niteliğinde açıklama yaptı.
C'est des enfants qui souffrent et ces enfants souffrent quand ils sont différents, ils sont intellectuellement précoces, on les appelle des surdoués et ça touche tous les milieux, dans leur réseau, en leur permettant d'être acceptés.
Paylaştığı tweette Azerbaycan'ın Karabağ'da ilerlemesine karşı çıkmak, Türk İslam'ının Avrupa'da yayılmasına da engel oluyor dedi.
Et c'est vraiment dommage qu'à Marseille,
Fransız basınında savaş, Batı medeniyetinin doğudaki karakolu Ermenistan'ı tehdit eden pan-Türkist yayılmacılık olarak anlatılıyordu. Savaş bitti. Azerbaycan haklı davasını kazanıp Karabağ'a tarihi adaleti getirdi ama Fransa'nın Ermenistan'ı koruyan tutumu değişmedi. Hatta Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron bu kez Rusya'yı da hedef aldı. Ermenistan'la Azerbaycan arasında çıkan çatışmaları Kafkasya'yı istikrarsızlaştırma emeli güden Rusya'nın kışkırttığını söyledi. Macron'un bu çıkışı aslında Ukrayna işgaliyle Rusya'nın zayıflamasından yararlanma gayretinden başka bir şey değil. Siyasi ihtiraslarını dizginleyemeyen Macron, Ermenistan'a güvenerek Kafkasya'da etki alanı kazanmak istiyor ancak Azerbaycan buna dur dedi. Normalleşme müzakerelerinde Fransa'nın masada olmasını kabul etmeyecek.
Играть какую-либо роль
Bundan sonra Azerbaycan-Ermenistan ilişkilerinin normalleştirilmesi çalışmalarında Fransa'nın herhangi bir rol oynaması hiçbir şekilde mümkün değildir.
Министр иностранных дел Франции также выступила с лживыми антиазербайджанскими заявлениями.
Fransa'nın Ermenistan'a desteği öyle sınırsız ki yeri gelince uluslararası hukuku ve diplomasi teamüllerini bile en kaba şekilde çiğneyebiliyor. Radikal Ermenilerin Paris'teki Azerbaycan Büyükelçiliğine iki kez üst üste baskın yapması bunun apaçık örneği. İlk saldırıda Azerbaycan'ın güvenlik talebi dikkate alınmamıştı. Macron baskının ardından telefonda konuştuğu Aliyev'e benzer olayın tekrarlanmayacağı sözünü verdi ama bu söz lafta kaldı. İkinci baskın da engellenmedi.